İstanbul'da düzenlenen Uluslararası Geleneksel El Sanatları Festivali ziyaretçi akınına uğradı. Hollywood filmlerine çarık üreten Usta Hüseyin Kopar festivalde el emeği eserlerini sergiledi. altmış beş bin el yapımı çarığıyla dünyaya açılan Türk sanatkar festivale de damga vurdu.
Pendik Belediyesi'nin yirminci Uluslararası Geleneksel El Sanatları Festivali renkli kortejle başladı.
on ülkeden otuz sekiz alanda altmışın üzerinde sanatçımızın eserlerini burada vatandaşlarımıza sergilemeye çalışıyoruz. Tabii bizim buradaki esas gayemiz bu sanatlarımızın, kadim medeniyetimizin timsali olan geleneksel el sanatlarımızın gelecek nesillere aktarılması ile ilgili en önemli görevlerimizden bir tanesi. Onu aktarma ile ilgili yıllardan beri devam ettirdiğimiz bir festival. Bugün de onun işte açılışını gerçekleştirmiş olduk.
Festivalin en dikkat çeken ismi ise Hollywood filmlerine de çarık üreten Yemeni ustası Hüseyin Kopar oldu. Kopar, Harry Potter'dan Truva'ya, Yüzüklerin Efendisi'nden Gladyatör'e kadar altmış film için altmış beş bin el yapımı çarık üretti.
yetmiş iki yılında dedemin yanında çırak olarak babam da dahilinde bu Osmanlı çarıkı, Yemeni işte deri kıyafetler, daha önce bunlar hep savaş kostümü, Yemeni postal, nakışlı postal dediğimiz Osmanlı ve Selçuklu döneminde giyilen ayakkabıları Kahramanmaraş'ta aile mesleği olarak devam ettirdik.
Brad Pitt'in de giydiği çarıklar tamamen doğal deriden ve geleneksel yöntemlerle hazırlanıyor.
Birbirinden güzel standlar, bir kısmını gezdik, bir kısmını da gezmek için sabırsızlanıyoruz. Gerçekten hepsi e, el emeği, göz nuru, geleneksel el sanatı.
Gazze'ye destek için bileklere kurdele takıldı. Festival Gazi Paşa Meydanı'nda hafta boyunca ziyaret edilebilecek.